Sıfır şaka. Arkadaşlar merhaba bu arada. Allah ben sana blok şey yaptım. Aga bir tane kanal buldum diyordum ya ben sana.
Ha.
Hani yayıncılar falan trollüyor.
Ben düş.
Çok güzel bir kanal demiştim.
Ha.
Kanalı çalmışlar adamın kanalını anasını satayım.
Aga senin var ya şu ağzın tutar aga. Vallahi bak.
Bu arada arkadaşlar ben çok profesyonel bir oyuncuyum biliyorsunuz.
Aynen aynen.
Ben bunu iter miyim beyler?
Bu da
Aa, adam da düştü ben de düştüm, böyle kadere bak ya. Bu arada aga diğer video bak, bu dün attığımı izle. Dün attığımda çok güzel bir hareket yapmıştım. Bütün izleyiciler hayran kaldı.
kılıç farkıyla beni öldürdü ya. Adamın demir kılıcı vardı, herifin bir canı kaldı ya. Kılıç farkıyla öldürdü.
Cidden demir kılıç mı almış?
Evet.
Baba baba baba.
Kılıç farkı
Tamam aşağı attım ben onu.
o kılıçlıyı.
Aga geliyor mu? Evet.
Geliyorum geliyorum.
Kırdım. Helalsin lan. Bu arada bilgisayar dondu.
Ben
Orada çok kastı, ondan öldüremedik anasını satayım.
bir tanesini aldım, öteki de benim.
Lan! Karşıya bak karşıya.
What the hell?
Oha abi bırakın bizi ya.
Ya kardeşim ya.
Maalesef
Üf.
herif kanatlar açtı. Lan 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 lan.
Lan! Tamam tamam tamam.
Gel bakayım gel. Aga.
Aga geldi. Mehmet niye önüme geçip kilimi çalıyorsun sen? Yoksa komünist misin?
Evet.
Oo hocam hiç yakışmadı sizin gibi yakışıklı bir çocuğa. Bu pembeler kaşınıyor ha, söyleyeyim ben sana.
Kahrolsun
Ha aga bu arada ben kendime şey alacağım. Anamın maaşı yatınca. VIP'nin en üstünü alacağım aga. En üstü VIP'nin.
VIP, o VIP.
Aynen ondan alacağım. 59 lira vereceğim.
Bana da al. Bana da al.
Kanka ben para mı sıçıyorum?
Evet.
Aga her yatak kırdığımda daha fazla puan gelecek.
Biliyorum ya. Aga az bekleyin ya.
Aga adamlar geliyor zaten.
Geldiler.
Aşkım. Nerede?
Nerede? Çatta. Oyalı onu. Ya diğeri de geliyor. Mehmet gidiyor adam. Abi hayır, nasıl düştüm ben?
Oh, oh.
Aga video kaydında görürsün, çok boktan düştüm ya.
Aga ben öldüm.
Aga ben de öldüm zaten de.
Gelmiş ki.
Yemin et.
Vallahi.
Bir de bu videoyu editlemesi var ha.
Abi bunlar
Nereye gitti lan adam?
çatıda şeyde, tellerin üstünde.
Yo, aa, gördüm tamam. Aa, boşa atladım, hayır. Aga çok salak hareketler yapıyorum şu an var ya.
Adam bana havada vuruyor. Adam bana havada vuruyor.
Lan yatağı kırdılar oğlum. Lan oğlum gördün mü beni?
Çocuğu.
Sen git, ben yatağı kaplayacağım şimdi de.
Oha, herif gelmiş bilir.
Aga bir video gördüm. Adam kanka kendisi zaten yapabildiği en yavaş yolu yapabilen biri. Hızlı yol yapmayı bilmeyen bire bilip.
Ben attım adamı. Attım ben adamı.
Aga noob'un biri, ben sana kısaca anlatayım. Noob'un biri şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Sanki profesyonel oyuncuymuş gibi anlatıyor.
Ama biz önceki videolarımızda bilen bilir hızlı yol yapmayı bilmiyorduk.
Ah! Ne?
Bilen bilir bizi, hızlı yol yapmayı bilmiyorduk aga.
Evet özellikle ben aga.
Önceki videoda
Yeni kayıt videolarında görürsünüz zaten beyler. Aga yapabildiğim en hızlı şekilde yapabiliyorum şu an. TNT aldım ben bu arada. Kırdın mı sen?
kıramadım. Adam attım ama ben kendi mallığıma S, D'ye bastım.
Ya geri zekalı bu çocuk.
Sen gidebilir misin? Ben elmas yolu açacağım.
Aga çok fazla vuruyor.
Bekle bekle, geldim geldim. Yoldayım.
Hayır hayır ya. Hayır, nasıl düştüm ben ya?
Ya herife bak ya. Oynamayı da bilsem keşke var ya. Şansa şans.
Düştün mü?
Evet düştüm.
Bekle beni, alma sakın. Diyecektim, aldım bile.
Aldım valla.
Aga bir de adam kaçıyor biliyor musun? Düştü geri zekalı.
Oğlum.
Aga TNT alabiliyorsan al. Ben şu gidiyorum.
Aldım aldım.
Bu arada benim biliyorum yok, haberin olsun.
Arkandayım. Bir stack var bende.
Tamam git. Biraz bana versene.
Gel.
At hemen, hemen at, hemen at, hemen at. Tamam tamam tamam. Bu adam nasıl vuruyor oğlum?
Allah senin belanı. Allah senin belanı versin.
Ben düşüyordum ama düşmedim.
What the hell?
Oha!
Hapsi yaptı.
Mehmet hemen kır. Mehmet hemen kır. Aga full ops çekmiş bile.
Oha yapmış yapmış.
Sıçtık, bir şey söyleyeyim mi? Sıçtık. Aga hayır ya. Ya yine üst kattakiler beyler ya.
Aga be.
Aga videonun ağzına sıçtılar.
Videonun ama.
<laughs>
Geldi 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 geldi.
Aga boş ver, zaten biz bunları hayatta kıramayız artık. Opsi oldu şerefsizler.
Aga ben kıracağım, ben kıracağım, ben kıramam onları.
Aga hiçbir şekilde ölmeden elmas kazmayla birlikte gidip onları kırman gerekiyor.
Tamam aga, elmas kazmam var benim.
Bekle, seni korumaya geleceğim, bekle.
Adam gelmiş ya. Adam gelmiş Mustafa, ben düştüm Mustafa.
Aga adam makro bu arada ha. Çünkü direkt vuruyor. Aga üst kattakiler şey yapmasa bu arada senin sesin büyük ihtimal videoya gitmeyecek. Bu kodum çocukları bir şekilde bırakmıyorlar.
What the hell? Oh my God, no way.